Hadi omuzları pratiğe hazırlayalım. Avuç içleri yukarıya bakacak şekilde. Ellerini iki yana doğru aç ve yumruk yap. Baş parmaklar arkanı göstersin. Dirsekler bedene yakın kalsın. Bir süre burada tut. Dört ayak üzerindeyiz. Kedi inek. Ardından nötr omurgaya yerleşince skapuladan şınavlar. Arkada kürek kemikleri birbirine yaklaşıyor ve ardından arası açılıyor. Bu senin için çok kolaysa dizleri yerden kaldırabilirsin. Dört ayağa geri geldik. Omuzlar ellerin üzerinde kalarak dirsekleri dizlere doğru bük, yere yaklaştır. Dokunmadan tekrar yükselt. Ardha Chaturanga. Omuzlar ellerin önüne doğru geçsin. Dirsekler bulunduğu yerde bükülerek el bileklerinin üstünde hizalansın. Elleri matının dışına doğru çıkar, parmaklar dış tarafa bakıyor. Ve bir omuz yere doğru yaklaşırken diğer dirsek bükülüyor. Bükülen dize doğru bak. Kalçanın yerini koruyarak elleri öne doğru yürüt. Burada omuzdan esneyerek göğsünü yere yaklaştırıp uzaklaştır. En sonunda pasif bir şekilde dinlenmek için göğsü yere doğru yumuşatabilirsin. Artık hazırsın.